Şimdi geliyorum tıbba. Bir takipçimiz demiş ki hocam bu yıl zor gözüküyormuş tıp. Kötü geçmiş sınavı. Ben istiyorum ki diyor bir yıl daha bekleyeyim. Kafaya soktum tıp istiyorum diyor. Fakat ailem de bu yıl beni hani zorlayabilir tercih yapmam için. Hani ne yapayım, onlarla bir soğuk savaşa mı <laughs> gireyim? Bir yıl daha sabredeyim mi? Ne dersiniz diyor. Şimdi tıp fakültesini kimler seçmeli hocam?
Şimdi çok güzel bir soru.
Çok ana soru.
O zaman tıp fakültesini tanımlayalım, tıp eğitimini.
Hı hı.
Ya bir kere tıp eğitimi insan sağlığıyla ilgili sorunları çözme sanatıdır. Şimdi hayallerinde bir çocuğun tıp okumak varsa, gece rüyasında tıp eğitimini görüyorsa, doktor olmayı görüyorsa, hem de özellikli bir hekim olmayı arzu ediyorsa, o zaman hayallerinin yönlendirdiği yere gitmesi gerekir.
Hı.
Buna anne babanın çok itiraz etti, yani zannetmiyorum.
Edeceğini de zannetmiyorum. Ya bir arkadaşlar hocam anne baba ya çok para harcadık falan filan der de sonra sizin iyiliğinizi yapar yani, merak etmeyin.
Kesinlikle anne baba çocuklarının hepsi, bütün anne babalar çocuklarının için iyi şeyler isterler.
<laughs> Evet, uğraşırlar.
Ama gelecekleri çocuğa aittir. Çocuk sevdiği işi yapacak. Eğer gerçekten hayatında ruhen ben ruhunu koymuş da ben tıp okumak istiyorum diyorsa bir sene sonra da onu yapabilir. Ama anne babanın zoruyla yönlendirilmiş başka bir yerde hayat boyu da mutsuz olabilir.
Hocam şimdi bütün aileler ailede doktor olsun istiyor. <laughs> O yüzden sıralaması tutuyorsa çocuk mühendislik de istese zorla tıp yazdırıyor. Şimdi bu da diğer tarafı tabii işin.
Bir şey daha söyleyebilirim.
Hı hı.
Hepsi pozitif bilim.
Hı hı.
Yani şunu da biliyoruz bazen. Tıp istediği halde okuyamayıp da başka bir pozitif bilime yöneldiğinde orada da mutlu olan insanları da gördük.
Hı.
Böyle güzel şeylerde örnekler var ama bir çocuk var ki gece uykusunda tıp görüyor, doktorluk görüyor, beyaz önlükte hasta muayene ederken görüyor. O zaman o çocuk onunla yatıyor, onunla kalkıyor. Dolayısıyla ona uygun gereklerini o çocuk yapacaktır. Anne babanın çok baskıcı bir şekilde yönlendirilmesini arzu ettiğimiz bir şey değildir.
Değil. Ama sevmeden yapılmayacak bir iş.
Sevmeden kesinlikle yapılmayacak bir iştir.
Asla.
Neden öyledir? Onu da söyleyeyim hemen. Mesela biz öğrencilerimize fakülteye adım attıklarında, kapıdan girdiklerinde artık şunu söyleriz. Siz bundan sonra kendinize de ait değilsiniz.
Kime aitler hocam?
Siz anne babanıza da ait değilsiniz. Siz bundan sonra insanlığa aitsiniz.
Güzel ya.
Ay ne güzel bir cümle hocam.
Tüylerim diken diken oldu hocam.
Tabii ki öyle.
Tabii.
Siz bundan sonra hastalara, insanlığa aitsiniz.
Hastalara değil mi? Yardım edeceğiniz insanlara aitsiniz.
Hocam pandemide yaşamadık mı bunu? Görmedik mi?
<gasps>
Pandemi, işte tam bir tıp. Pandemide ilk pandemik sorunları çözebilecek bir Türk hekiminin olmasını O virüsün inaktive edilmesini ilk söyleyen bir Türk hekimin olmasını ne kadar çok arzu ederim.
İlk çarpışmada onlar vardı.
Ve bunun da benim öğrencim olmasını ne kadar çok arzu ederim.
İnşallah olur hocam bundan sonra.
Neden olmasın?
Çünkü siz İstanbul Atlas Üniversitesi'nde bilim üreteceksiniz daha çok.
Kesinlikle yani o kısmını hiç atlamayacağız bir kere.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. Bakınız, Atlas Üniversitesi'ne bize bu şeyi verdikleri zaman bir ufuk sundular. Biz o ufuğun peşinden gidiyoruz ve onu genişleterek, büyüterek gidiyoruz. Bize ezberci öğrenci gelmemeli. Bize tıp ezber işi değildir.
Ezber işi değil zaten. Evet.
Bize ona ruhunu koymuş olan öğrenci istiyoruz. Anne babalara da sesleniyorum. Bakınız, ezberci yüksek puan almış olabilir. Asla istemiyoruz. Biz iyi bir researcher yetiştireceğiz. Öyle bir temelimiz var. Çağdaş tıp bilgisini yeni şekilde verebilecek bir öğrenci grubu istiyoruz. Başka ne istiyoruz biliyor musunuz? Bir öğrencinin sadece bizi istemesi yetmez. Ben hoca olarak söylüyorum bunu. 40 yıllık bir eğitimci olarak söylüyorum. Aynı zamanda tıp eğitimiyle ilgili bir hoca olarak. Ben de üzerinde yatırım yapacağım bir öğrenci arıyorum. 6 yıl boyunca yatırım yapacağım ben öğrenciye. Öyle bir öğrenci olmalı ki o yatırıma değmeli. Böyle bir hedefi varsa bir öğrencinin bize gelsin. Adres bizi gösteriyorsa doğru yerdedir.
Hı hı. Yani sevgili arkadaşlar, istemeden yapılacak bir iş asla değil.
Değildir.
Hani ve siz karar vereceksiniz. Anne babalar değil. Ben daha önceki programlarda da anlattım hocam. Bir gün bizi bir izleyicimiz aradı. Anne doktormuş, baba doktormuş. Çocuğun da doktor olması ısrar etmişler. Cerrahpaşa İngilizce tıbba dereceyle girmiş. Okulu dereceyle bitirmiş fakat hiç doktorluk yapmamış. Yani bu iş bize bağlanmıştı, tıp konuşuyorduk. Bu iş asla ve asla istemeden yapılacak bir iş değil dedi.
Bir iki cümle daha söyleyeyim izin verirseniz o zaman.
Lütfen hocam.
Bakınız, İstanbul Tıp Fakültesi'nde aşağı yukarı 32 yıl boyunca öğrenci yetiştirdim. Birinciler geldi. Türkiye birincisi, Türkiye ikincisi, Türkiye üçüncüsü, yani ilk yüzdekiler. Ve bunlardan çok yüksek puan almalarına rağmen bazıları pratisyen hekim olarak görev yaptılar. Ama laboratuvarlarda iteliye iteliye tıpa gelmiş, puanı tutmuş bir şekilde. Ama böyle iteliye iteliye bazen de çok da umursamıyor falan gibi gözüken bazı öğrencilerimiz vardı. Ama bazı sorularımız var bizim, seçici sorularımız. Hani bu çocuktan ne olur ileride diye gözlemlerimiz var. Her bir öğrenciyi gözleriz. Bunu bir kere öğrencilerimiz bilsinler.
Hı hı.
Yani öğretim üyeleri bizim dışımızdadır falan diye düşünmesinler. Bütün öğrenciler bizim gözetimimiz altındadır. Öğrenci bizim sorduğumuz sorulara öyle bir yanıt verir ki deriz ki bu öğrencinin şöyle bir özelliği var ve bu ileride mesela ürolog olabilir. Bu ileride göz doktoru olabilir.
Hı.
Bu ileride hem researcher olur Dünya çapında researchler yapabilir, hem de onun en iyi hekimi olabilir. Adını altın harflerle tıp dünyasına yazdırabilir.
Evet. Zor ve meşakkatli bir eğitime giriyorsunuz. O yüzden çok istemeniz gerekiyor.
Çok.
Çok istemeniz gerekiyor.
Bununla yatacak, bununla kalkacak. Bak akşamı sabahı olmayabilir. Gece gelecek, ameliyata girecek, sabah gelecek, 6 toplantılarına katılacak, 7 toplantılarına katılacak.
Evet.
Zordur ama yapılamayacak iş değildir. Hemen bir şey daha söyleyebilirim izin verseniz.
Hı hı.
Biz bir hücre yapabiliyor muyuz?
Yapabiliriz ama değil mi hocam?
Bir hücre yapamıyor şu anda.
Yapamıyoruz.
Şu anda.
Ama yapacağız hocam demek ki.
O zaman sağlıklı bir insan ya da hastalıklı bir insan vücudundan sağlıklı bir hücreyi gereksiz yere çıkarmayacak hekimler yetiştirmeliyiz.
Hmm.
Oo hocam.
Süpermiş hocam.
Vallahi çıtayı çok yukarı koydunuz.
Hayır, bütün hekimler için geçerli bu.
Evet evet.
Evet.
Doğru. Ama hocam bu işe aşık olduğu zaman da bir çocuğun başka bir şeyde mutlu olma ihtimali yok.
Yani.
Bu bir kara sevda bence.
Kesinlikle.
Hı.
Hocam şimdi bir tane öğrencimiz vardı bizim. Çok da yüksek bir puanla. Tıp fakültesi olmadı ama hocam ben mühendislik yazayım dedi. Ve gitti yani.
Hı hı.
Yazma dememize rağmen gitti. Yıllar sonra geldi. Bitirmiş teknik üniversite. Çok da yüksek puanla girdi. Bitirmiş üniversiteyi. Mühendislik eğitimi almış. Çalışıyor bir yerde. Ben bizi ziyarete geldiğini zannettim. Hocam dedi ben dedi biz dedi bir daha hazırlanmak istiyorum dedi. Ya sen çalışıyorsun dedim. Çok da iyi imkanlarla çalışıyor. Tıp fakültesi istediği için diyor ki bana hani hocam diyor sevmediğiniz bir insanla evli olmaya benziyor benim durumum diyor.
Ama kanına girmiş yani. Onu istiyor. Hı hı. Hı.
Mutsuzum diyor.
Çok doğru.
Her gün mutsuzum diyor.
Tabii.
Çok doğru.
Ve başka bir hayalim yok diyor. Hocam bir tekrar girdi.
Tıp oku.
Bir hazırlık yaptı bizde uzun bir süre. Bir yıl işte. Ondan 8 aylık bir süreç. Sonra tekrar şu anda çok da okuyor ve çok da mutlu.
Öyle mi?
Çok da mutlu.
Yani demek ki çok isteyeceğiz.
Bu bir aşk yani. Bu bir sevda.
Evet. Anne babalarımız çok istemesi önemli değil. Biz isteyeceğiz.
Ya bir yılı kazanmak için hayatımızı kaybetmenin de bence eğer bu kadar isteyen çocuklar için değil mi hocam yani?
Biz isteyeceğiz. Bir yılda hazırlanırsan,
Bakınız, hepimizin hayatında bir yıl, 2 yıl kayıplar vardır.
Bir yıl nedir hocam ya?
Aslında onlar da bizi bazen olgunlaştırmıştır.
Aynen.
evet. Yani çok istiyorsan ailenle senin istediğine gelir, merak etme.
Yani böyle bakın.
Aile hep çocuğun istediğini ve mutlu olmasını ister.
Mutlu olmasını ister. Evet.
O yüzden bir yıl daha hazırlanıp seneye girebilirsin.